Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomda sizlere eski nostalji kasetlerini tanıtacağım. Birinci kasetimizle başlayalım. Mustafa Sandal Detay isimli albümü ve hepimizin bildiği Ay'a Benzer şarkısıyla meşhur olduğu bir kasetimiz. İkinci kasetimiz Kenan Doğulu, Ex Aşkım. Bu Ebru Gündeş'in ilk kaseti. Tanrı Misafiri. Haluk Levent, Aç Pencereni. Yıldız Tezcan, Bu Dünyanın Gam Yükünü. Barış Akarsu, Islak Islak. Rafet El Roman, En Güzel Günler Senin Olsun. Funda Arar, Sevda Yanığı. Selda Bağcan, Çifte Çifte Telli. Athena. Livaneli, Efsane Konserler. Bilo Klasikler. Zafer Peker, Kafayı Taktım Sana. Ve bilinen en meşhur şarkısı Yalnızım şarkısı bu kasette. Barış Manço, Dağlar Dağlar. Evet, Tarkan, Ölürüm Sana. Can Deniz, Ses ve Ayrılık. Muazzez Ersoy, Nostalji iki.
Tarkan yine Karma albümü bu da. Ya da Kuzu Kuzu şarkısı çok meşhurdur bu albümünde. Mançoloji. Burada Barış Manço'nun çıkardığı en güzel şarkılar vardır yine. Yine Özcan Deniz, Hadi Hadi Meleğim. Bu şarkıyı bilmeyen yoktur zaten. Yine bir Tarkan, Özgürlük İçimizde. Yine bir Ebru Gündeş, Kurtlar Sofrası. Serdar Ortaç, Mesafe. Ahmet Kaya şarkıları, Dinle Sevgili Ülkem. Ve burada şarkıyı seslendirenler. Bir adet de Ahmet Kaya yine. Burada da aynı seslendirenler. Şarkılarını, Ahmet Kaya'nın şarkılarını seslendirenler. İbrahim Tatlıses, Aramam. Bir Tarkan kaseti daha, Kuzu Kuzu. Bu single kaseti. Popstar. En son Tarkan'la beraber kapatıyoruz videomuzu. Bu da Tarkan'ın Dudu Dudu albümü. Bildiğimiz gibi eskilerden Walkman'lerim de var elimde. Zaten bu kasetler Walkman'lerle dinleniyor daha çok insanlar. Bunların da tanıtımlarını yapacağım sizlere. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.